Arkadaşlar videoya geçmeden önce Valorant'a dönüşümüzün üzerine güzel bir çekilişle karşınızdayız arkadaşlar. Bu videodaki arkadaşlar her videoda çekiliş yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu videoda aranızdan bir kişiye Valorant Sage Random VP'yi vereceğim. Arkadaşlar 150 ile 1200 arasında VP çıkıyor. Yani tamamen şansa bağlı. Burada sepete ekleyeceğim ve alacağım. Kazanan arkadaşın göz önünde de ona kodunu vereceğim arkadaşlar. Yapmanız gerekenler videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz ve yorumlara arkadaşlar katılıyorum haricinde bir yorum yapmanız yeterli. Ya dediğim gibi arkadaşlar şartları yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün arkadaşlar Oyunhanem üzerinden random VP alacağız arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz bayağı uzun bir süredir Valorant içerikleri gelmiyordu. Abi artık yavaştan dönüyoruz. Valorant'ı biliyorum özlediniz. O yüzden arkadaşlar bu videoya sizlerden bir 150 like bekliyorum. 150 like geldiği takdirde yeni Valorant videosu çok hızlı gelecek arkadaşlar. 150 like geldiği takdirde yeni Valorant videosu sizlerle olacak. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Oyunhaneme bayağı bir süredir gelmiyorduk ve bayağı bir yenilenmiş site. Gerçekten bu girişi yapmayı özlemişim. Gördüğünüz gibi bayağı böyle tasarım masarımı daha güzel olmuş bence, şık olmuş. Arkadaşlar biz hemen Valorant'a girdik hocam. Burada bakın Valorant Random VP var. Tıkladım. Arkadaşlar artık bakın VP'lere çok para vermenize gerek yok. Şansınıza güveniyorsanız abi alıyorsunuz. Raze Random VP'yi mesela örnek vereyim. 1200 ile 3500 arasında VP çıkıyor. Ben bugün arkadaşlar sizlere denemek amaçlı Sky Random VP alacağım. İlerleyen videolarda bunu da deneyeceğiz. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Belki ilerleyen zamanlarda daha da random VP ürünleri gelir arkadaşlar siteye. Onları da deneriz. Hemen ben bir siteye girişimi yapayım. Siz de bu arada açıklamadan dediğim gibi random VP'lerinizi güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde arkadaşlar direkt teslim ediliyor. Ben önceden de almıştım. Şöyle Sky Random VP'ye geldim. 485 ile 3500 VP arasında rastgele çıkıyor arkadaşlar. Yani en az 485 VP geliyor. Ama tabii ki de çok daha 1200 ne bileyim 2000 küsuratlı VP'lerde çıkabiliyor arkadaşlar. Nasıl gireceğiniz falan yazmışlar buraya, zaten bilmeyelim ben. Arkadaşlar şöyle sepete ekliyorum ben. Şimdi arkadaşlar ben bir bunu alayım, hesaba geçeyim, tekrardan geleyim. Ve arkadaşlar şöylelikle hesabıma girişimi sağladım arkadaşlar. Bu arada gerçekten uzun zaman sonra kendi hesabıma giriyorum videoda. Arkadaşlar şimdi hiç uzatmadan şöyle VP'ye tıklıyorum. Bakalım bana VP kodu teslim edildi. Kopyaladım abi. Kaçlık bir VP olduğunu ben de bilmiyorum. İnşallah 600 falandır. Ya 350 VP de çok kötü değil. Minimum 350 gelecekti okumuştuk. Ancak yani şöyle bir ne bileyim 600 gelse gayet yeterli. Tabii 3500'e kadar da 3500'ün geleceğini ben de şahsen düşünmüyorum. Şöyle abi gönder dedim. Şaka mı yapıyorsunuz abim? Öf arkadaşlar tam bakın 170 liraya 1200 VP aldık. Yani bakın ne biçim kâra geçtik. Ya biz 300 VP yeterli diyorduk. Bakın 1200 VP geldi. Bende de 300 VP vardı. 1500 VP'm oldu. Gayet güzel abi. Çok iyi oldu bu. VCT'den bile bir şey alabiliriz biraz daha para kasarak. Arkadaşlar bakın bu arada hesabımı görmek isteyen arkadaşlarımız olursa şöyle genel anlamda göstereyim ama hesap envanter tanıtımı isterseniz arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Ona göre ben de koleksiyonumu sizlere bir sonraki videoda tanıtırım. Bu şekilde bir koleksiyonum var. Şimdi arkadaşlar isterseniz hocam bir ölüm kalım da atalım. Ayıp olmasın. Bayağıdır aim'imi görmüyorsunuz. Arkadaşlar ben bayılmışım galiba. Oğlum adamlar 7 ölmüş. Yeni map gelmiş falan filan. Neredesiniz koçum? Aa.
Arkadaşlar yeni map Abyss diye bir map gelmiş. Nasıl okunduğunu bilmiyorum, o yüzden kızmayın. Şimdi map'i ilk kez görüyorum ben de sizde. Ağzını kırayım. Tamam, bunu görmediniz. Avans'tı arkadaşlar. Şimdi burası atlanıyor mu buradan? Ben böyle map'in kanka ya. Tüh, deneyecektik alt üst. Nerede? Samson, Samson mu?
Sen bir selamünaleyküm.
Biri daha var buralarda. Burada mı? Sen de gel. Oğlum birim ne yapıyor lan? 12'ye 1 gördüm birim. Ne oluyor oğlum? Niye lag giriyor lan burada? Gel bakayım. Aslanım da. Öyle. Oh, kafana vururum. Allah dur. Can aldım. At 4. 5, 6. Allah. Tamam oğlum, ikinciliği aldık. Sakin. Ama garip bu map. Ne haber kankim? Karşıyı vururum buradan. Tamam, çok güzel yerim. Onu kaçırsaydık biraz. Kafana vururum. Yakınımda mı var? Aa, duydum. Allah kahretsin, çok kötü vurduk. Şimdi dur. Gel bakayım.
Ama solum da gelmesin ya.
Gel bakayım sen. Sen de gel. Temizleye temizleye koşuyorum. Ama yok. Yetişeceğim sana. Takıl biraz. Allah kahretsin, dur. Elimde silah yok ama. Burası mı geldi? Anlayamıyorum. Sanki burada biri var gibi ha. Var bir tane daha.
Merhabalar.
One tap denedim de olmadı. Birimin sesini duydum. Sağ mı sol mu? Birim var. Kafana vururum birim. Seni de vururum. Seni de vururum. Hadi oğlum. Bela atayım, gelin lan. Allah kahretsin. Ha, şimdi gel kanka zaten. Nereye geliyorsun sen öyle koşa koşa, gel bakalım. Allah. Şuradan bir ses aldım. Gene birimi öldürmem güzel oldu. Sen de gel. Ah onu da vursam. Ah onu da vursam. Birim birim kalmaz ortada. Aa,
Çalmayın lan kilimi.
arkamda. Anlayamıyorum. Iiii, çok kaydayım arkadaşlar. Dur bakalım. Hocam bak sinirlenmeye başlıyorum. Allah. Kafana vururum. Kafana seni de vururum. Sova vurma beni. Abim sen de alamazsın. Beni niye vuruyorsun? Alayım şu salak birimden. Beni vuracağınıza az yardım etmek bu kadar mı zor ya? Reis gel bakalım. Daha birebir de ölecek kadar kötü değiliz. Sen de gel. 30 canım var. 30 canla çok iyi oldu. Bela geldi mi hocam? Birimin de kafasına vururum. 38. Gel buraya. 39. 40 abim, bu kadar. One tap'i de koyarım. Maçı da alırız arkadaşlar. Bu şekilde. Acer Aim Özden de. Taner'den geldim. Vallahi hocam vermem birinciliği yani. Neyse arkadaşlar. Gerçekten özlemişim Valorant çekmeyi. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Abi dediğim gibi çekilişe de katılmayı kesinlikle unutmayın. Gerçekten çok özlemişim. Ya bir 150 like atın da bir tane daha çekelim ya. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Gözünün yaşlı, Hatıram var yüreğime. Sen sev ya.